Selam arkadaşlar. altıncı günle buradayım. Bahçe budama işleri var. Yan e, komşuda böyle arkada ses olmaz umarım bu videoda. İki video üst üste böyle biraz teorik şeylerden e, konuştuk. Çok e, geldi, bana da çok geldi. Biraz böyle neredeyim, ne yapıyorum, sohbet videosu olsun. Yani bu yirmi bir günlük davranış deneyinde ben nasıl hissediyorum, nasıl gidiyorum, neler yapıyorum, nasıl planlıyorum, neler fark ettim. Bu altıncı güne gelene kadar bu videoda sohbet edelim. Hava soğudu, grileşti. İşte sütlü kahvemi yaptım bugün. Bana böyle daha sıcak ve iyi hissettireceğini düşündüm. İkinci günün, üçüncü günün videolarında bahsetmiştim. Böyle bir heyecan içimden doluyor, taşıyor diye. E, o kalmadı. <laughs> Altıncı günde o kadar hala heyecanlı değilim. Ama yapabilir miyim acaba, sürdürebilir miyim acaba, bir noktada yarı yolda bırakır mıyım gibi kaygılarım da vardı o heyecanla birlikte. Kaygılarım da çok azaldı diyebilirim. altı gün boyunca üst üste bunu yapabildiğimi görmek, arkadaşlarım bile inanmıyor. Yani hakikaten sabah çekiyorsun, <laughs> akşamına mı koyuyorsun? Yapıyorum. Yani bir gün önceden bile stoklamıyorum. Çünkü bu, bu deneyin benim için önemi buydu. Böyle yapmak istedim. Challenge ancak böyle olacaktı. O yüzden böyle başladı, böyle gidiyor. Yani tabii ki hani bir hastalık olur, bir şey olur, bilmiyorum. O yolculukta göreceğim. Herhangi bir sapma olduğunda, herhangi bir hani o planın işlemediği durum olduğunda neler düşündüğümü, neler hissettiğimi, bunu nasıl yönettiğimi de burada konuşmak istiyorum. Bu da sürecin bir parçası diye düşünüyorum eğer öyle şeyler olursa. Altıncı gün bugün. Altıncı güne gelene kadar düşüncelerimdeki, bu meseleye bakışımdaki değişimlerden bahsetmek istiyorum. Ben neden bu yolculuğa çıkmıştım? Çünkü video çekmek, şu işte setup'ı kurmak, konuşmak, hani kamera karşısında konuşmak, konuşurken kameraya bakmak, işte kendini ayarlamak, düzenlemek, yani o ön hazırlık kısmı benim için zordu. Çekimin kendisi de zordu. Bazen içime sinmiyordu, baştan alıyordum vesaire. Bu zorluklar tabii ki olacak. Yeni başladığım bir şey bu. Öğrenme kısmını hızlandırmak için kendime böyle sıkıştırılmış bir challenge yapmak istedim. Bir deney yapmak istedim ve hayatına herhangi bir davranışı entegre etmeye çalışan birileri de varsa benle birlikte bu yolculuğa çıksınlar istedim. Şimdi bu deney nasıl gidiyor benim için? Başta yapabilir miyim acaba, olur mu acaba gibi sıkıntılarım vardı. iki üç gün sonra yapabilir miyimin yerini ya yapıyorum galiba aldı. Biraz tabii ki günümü, hayatımı ona göre düzenlemem gerekti. Yani gün içinde başka işlerim olduğunda zor olduğunu fark ettim. Bazen evden dışarıda çıkmam gerekebiliyor ya da ev içerisinde işte seanslarım olabiliyor, başka işlerim olabiliyor. O zaman hakikaten biraz sıkışıyorum. Yani nasıl yaparım vesaire ama akşam yediye kadar yetiştirecek olmak gibi bir sınır var zihnimde. Hani bir şekilde yetiştirebileceğimi düşünüyorum. Bu yirmi bir güne başlamadan önce de benim çektiğim fakat düzenlemediğim, işte o montajını, editini vesaire yapmadığım videolar vardı. Ha diyeceksiniz ki çok mu montaj yapıyorum, çok mu edit yapıyorum? Hayır. Ama bazen bir cümleyi tam kuramıyorum, onu baştan alıyorum. Bazen işte arada boşluklar oluyor, ığılıyorum vesaire. Onları kısmen kesiyorum, kısmen bırakıyorum. Doğallığını da çok bozmak istemiyorum. Yani o işle ilgili de, edit işiyle ilgili de öğrenmek istiyorum.
Bunu kendim öğrenmek istiyorum. Bunu neden dışarıdan bu hizmeti almıyorum? Çünkü hani benim videolarım, ben hani yapabildiğim yere kadar ben yapayım ki kendi süzgecimden geçerek sunayım istediğim için. Tabii ki bu çok hızlandırdı, elimi hızlandırdı ve elim hızlandığı zaman bu işin hani biraz da bilgi beceri eksikliğinden dolayı kaçındığım bir iş olduğunu fark ettim. Yani siz de bu süreçte işte benimle beşinci güne gelen var, biraz geriden gelen var, daha henüz başlayamamış ama bu videoları takip edenler var. Ya bir bakın, acaba o hayatınıza katmak istediğiniz davranışla ilgili hakikaten biraz beceri mi edinmeniz gerekiyor? Çünkü ben neden istemiyordum ya da neden zor geliyordu? Çünkü becerim eksikti. Hani beş günde bile becerimi geliştirdiğimi düşünüyorum ki düşünemiyorum yirmi bir günün sonunda hani bu beceri ne kadar gelişmiş olur? Belki başka atraksiyonlar eklerim hani o editin içerisine vesaire ya da onları öğrenmekle ilgili bir çabam olur. Mesela teknik aksaklıklar yaşıyordum. İstediğim gibi bir işte tripodum yoktu. Dosyayı bilgisayara aktarırken bazen zorluklar çok uzun sürüyor, vakit alıyor vesaire. Bir taraftan arka planda bu teknik aksaklıklarla ilgili de araştırmam gerekti. Çünkü gün içinde videoyu yetiştirecek olmak hızlanmamı gerektiriyor. Yani en azından ben başına oturduktan sonra istediğim kadar vakit ayırabileyim ama öncesinde dosyayı aktarmaktır, odur budur, onlarla ilgili hızlanmam gerekiyordu. Bunlarla ilgili de adımlar attım, araştırdım. Hani <laughs> YouTube'da yine nasıl çözüyor insanlar diye izledim. Bu benim beceri kazanmamı sağladı bu beş gün. Beceri çok önemliymiş. E, tabii ki biliyordum ama onu tekrar fark ettim. Yani bir konuyu öğrenmekle ilgili zorlanıyor olabilirsiniz, sınava hazırlanıyorsanız belki orada o beceriyi aktarması, öğretmesi için bir öğretmene ihtiyacınız olabilir. Öğretmenler çok önemli bence. Yani birilerinin o know-how diyorlar ya, bir şeyin nasıl yapılacağını size öğretiyor olması o kadar hızlı yol aldırıyor ki benden önce bu sorunu yaşayan insanlar varsa onlardan bunu öğrenmek, nasıl çözdüklerini öğrenmek çok çok işime yaradı. İkincisi, düşüncelerimde bir takım değişimler oldu. Ben video çekiyor olmayı, editliyor olmayı, videoda konuşacağım şeyleri gözümde büyütüyordum. Yani bunları önemsiyordum. Bence hala da önemli yani bunlar önemseyeyim, öyle hani lalettayn yapayım diyebileceğim şeyler değil. Öyle yapılmamalı bence. Yani insanlar dinliyor, vaktini alıyorsun, bir uzman olarak konuşuyorsun. Fakat o kadar böyle öğretmen öğretmen gibi değil, yani içerikle ilgili de beklentilerimi azalttı. Bunu aslında anlatmaya çalışıyorum. Hani aralara sohbet katabilirim, es verebilirim. Bazen mesela şu iki konuyu bugün konuşayım dedim ama birini konuşabildim. Çünkü on dakikaya iki konu sığmadı. Kendi işte tezimde çalıştığım teoriden parçalar anlatıyorum ya bu seride. O tezimde çalıştığım modelin tamamını bir videoda anlatmayı düşünmüştüm. Yani bu benim planlarımdan biriydi. Hani böyle bir davranış modeli var diyerek. Yani mümkün değilmiş herhalde, o video üç saat falan <laughs> olurmuş. İnanın editlerken insan kendinden de sıkılıyor. O kendine maruz kalmak, Oradaki hani sorunları, zorlukları vesaire aşmak açısından da güzel oldu. Bu beş gün benim için çok öğretici oldu. Artık o kadar da takılmıyorum kendimle ilgili şeylere. Çünkü burada konu ben değilim yani hani baktığınızda. Derli toplu gözükmek, anlatacağım derli toplu anlatmak önemli benim için. Ama bunlara maruz kala kala hem konuyu anlatırken ki kusurlarımla ilgili hem de kendi görünüşümle ilgili, kendi duruşumla, cümleyi kuruşumla vesaireyle ilgili kendime maruz kalmak iyi geldi. Tez yazarken de bunu hissediyordum. Şimdi kendimden beklentim o kadar yüksekti ki ya da işte o kadar şey okumuştum ki bunu yazabilme becerimle ilgili de beklentim yüksek oluyor. Yani oturacağım ve bu bütün işte zihnimdeki derlediğim, topladığım şeyleri işte o dosyaya dökeceğim gibi. Fakat bazen o beceriniz zannettiğinizden düşük oluyor. Çünkü bilmediğiniz, yeni başladığınız, bazen bocalıyorsunuz, bazen zihninizi toplayamıyorsunuz. Oradaki bocalamalarla, oradaki eksiklikle, yetersizlikle, kusurlarınızla karşılaşmayı da istemiyoruz. Bu kaçınmanın en önemli gerekçelerinden biri. Hem kendimizden beklentilerimiz yüksek hem de o fantazi dünyasında kendimizle kurduğumuz ilişkide o beklentiler hayal kırıklığına uğrasın da istemiyoruz. Yani kendinize saygı kusursuz olduğunuz yerlerden ileri geliyorsa o zaman kusurlu olduğunuzu kabul etmek, hata yapabileceğinizi kabul etmek, işte herkes gibi hani konuşurken ben de ne kadar ığladığımı fark ettim. Yani hani hiç bunu bu kadar mesela çok yani diyorum, çok aslında diyorum falan. Hani böyle e, hani can sıkıcı, anlatabiliyor muyum? Bunları fark etmek. İnsanın kendinin varoluşuyla ilgili algısıyla olan, gerçekteki olan durum birbirinden farklı oluyor her zaman. Hani bu video çekmek üzerinden ben bunu örneklendiriyorum ama siz alın bunu sınava hazırlanmaya evirin, işte ne bileyim çok basit geliyor olabilir, kitap okumak gibi bir hedefiniz olabilir ama olmuyordur, hayatınıza onu sığdıramıyorsunuzdur ya da işte odaklanacağım, şöyle bir vakit ayıracağım, kendime açacağım, kitabımı yapacağım, kahvemi okuyacağım. Fakat öyle geçmiyordur, zihniniz dağılıyordur, odaklanamıyorsunuzdur, belki kitabı sevmiyorsunuzdur. Yani bu hayatımıza katmak istediğimiz davranışların da bizim için bir anlamı var ya, o anlama hemen ulaşamayabiliriz. Onun için vakit vermemiz gerekebilir, öğrenmemiz gerekebilir, beceri gerekebilir. Kitap okudum diye ben o entelektüel kişi olmuyorum ya da o kitabın bana anlattığı şeyi böyle özümseyip hayatıma aktarmıyorum. Günde beş dakika oturup meditasyon yapıyorum diye ben böyle bütün hayata zen bakan bir insan olmuyorum. O eylemin kendisinin sizin için anlamı neyse o anlamla aranızdaki boşluğu fark ediyorsunuz eyleme başladığınızda. İşte tam da bu yüzden eylem çok önemli. Yoksa biz o anlamların fantazileriyle, hayalleriyle hayat boyu yaşayabiliriz. beş dakika meditasyon yapsam her gün E, hayata bakışım değişir gibi bir e, olmayacak hayallerimiz, düşüncelerimiz, varsayımlarımız olabilir. O varsayımlar teker teker yıkılıyor. Bu videoları çekiyorken varsayımlarımın, kendimle ilgili varsayımlarımın, video çekmek, işte bir şeyler anlatmak, bir, bir videoda anlatabilecek konuyla ilgili varsayımlar, tek bir günde yapılabileceklerle ilgili varsayımlarınız. Eğer harekete başladıysanız benimle birlikte bu süreçte böyle tıkır tıkır biraz böyle çatlamaya başlamıştır diye düşünüyorum. Bunlar çok güzel ama insanın gerçek kendisiyle teması çünkü önemli ki kendimizi olduğumuz gibi sevebilelim ve kendimizle olduğumuz gibi ilişkilenebilelim. Yoksa o hayali kendimizle var olduğunu sandığımız bir ilişki kuruyoruz. Gerçekte olmuyor aslına bakarsanız. O zaman da mutsuz oluyoruz, içten içe memnun olmuyoruz. Aksiyonlarımızla hayallerimiz uyuşmuyor çünkü. Aksiyon arttıkça hayaller çatırdıyor. Ama bir uyuşma söz konusu oluyor, bir birliktelik söz konusu oluyor, bir bağ söz konusu oluyor. Burada sadece amacım böyle konu konu <laughs> ilerleyelim, böyle bir şey değil. Tabii ki yirmi bir gün bir şeyler anlatacaksam sadece yolculuğun kendisini anlatmak da istemiyorum. Bu çünkü bir yandan da öznel bir şey. Bu düşüncelerin, bu varsayımların evrensel bir tarafı da var. Kalan günlere dair ne düşündüğümden de kısaca bahsederek kapatayım. Bir kere hala kaygılarım var. Yani olmazsa, ters giderse, yapamazsam ne olur? Yine bu da oradaki verdiğim sözü tutamamakla ilgili, beklentide olan kişileri hayal kırıklığına uğratmakla ilgili oradan da edineceğim dersler olduğunu bana gösteriyor. Yine hani kusurlu olmak, şeyi bozmak, bir şeyi dağıtmak da bir eksiklik, bir yetersizlik olacaksa bu benden kaynaklanıyor olabilir, başka faktörlerden kaynaklanıyor olabilir. Bu yirmi bir günlük yolculuğa çıkıyor olmanın kendisi zaten çok kıymetli. Çünkü ben biliyorum ki o videoyu çekemesem bile herhangi bir gün zihnim o videoda olacak. Önceki gece belki yine ertesi gün konuşacaklarımı tasarlayarak uyuyacağım. Yani eyleme oturamasam bile zihnim eylemde olacak ya. Yani sadece ben istemediğim için, sadece kaçınmak istediğim için eylemi yapmıyorsam o zaman sözümü bozmuş olurum. Kendine şefkatli sınırlar koymak, yapabileceklerini yapamayacaklarını görmek burada önemli diye düşünüyorum. Dün İstanbul'da deprem oldu mesela. Çok büyük bir sarsıntı değil çok şükür ki. Terazi gibi düşünün. Başka bir şey su yüzüne çıktığında hani burada davranıştır, hedeflerdir, niyetlerdir hemen geri plana düşüyor olabilir. Bizim hayatımızda böyle süreyen değil, hep akışkan, hep belirsiz. Biz o belirsizliğin içerisinde kendimizi de geliştirmenin, kendimizle ilişki kurmanın yollarını arıyoruz. Gelecekle ilgili kaygılarım var dedim ama gelecekle ilgili hayallerim de büyüdü. Acaba diyorum yirmi bir günün sonunda nasıl olacak? Kaç kişi bu seriyi takip ediyor olacak? Nasıl bir bağ kurulacak aramızda? Bu beş günde altı günde kat ettiğim yol Geleceğe dair umutlarımı, hayallerimi de artırdı. Kaygım da var hala. İçimizde bir konuyla ilgili tek bir duygu olmuyor. Eşlik eden duygular oluyor. Bir şeyi hem çok istiyorsunuz hem çok korkuyorsunuz olabilir. Kaygılandığımda mesela şeyi düşünüyorum. Yani beş gün, altı gün çektin. Kalan günleri de çekersin. Neden olmasın? Bak bu beş altı günde herhangi bir şey olmadı. Ya da olduğu zaman da böyle sıkıştırdın, bir yolunu buldun. Editi belki kısalttın. Kendine biraz arka çıkmak, sırtını sıvazlamak, yaparsın bak bu kadar zaman yaptın demek. Hani bu içsel konuşmalar, o şefkatli sesle de kendinizle konuşmanız önemli. Ben bunu yapıyorum. Bunu yapmasam o kaygı tek başına beni çok gerer. Yani vücudumdaki gerginliği artırır, ağrı yapar. O zaman da zaten bu işle de aram bozulur, değil mi? Canım sıkılır, yapmak istemem, sanki zorla bir şey yapıyormuşum gibi. Kaygı baskın gelirse öyle olur. Ama kaygının yanında heves de var, heyecan da var, merak da var. Çok meraklıyım. Bu sürecin sonunda ne olacağına dair ciddi bir merak taşıyorum. Valla sohbet edeceğiz, ne konuşacağız dedik ama bayağı da konuştum. Eğer kanalıma abone değilseniz, bu tür videolardan hoşlanıyorsanız lütfen abone olun. İyi ki buradasınız. İyi ki bu yolculuğun bir parçasısınız. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.